Herkese selamlar dostlar. Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber bilgisayarınızdaki arkadaşlar YouTube hesabınıza nasıl shorts videosu yükleyebilirsiniz? Basit ve hızlı bir şekilde bunu anlatacağım. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikli olarak tabii ki de herhangi bir tarayıcı olur. Tarayıcımızı da açıyoruz ve tarayıcımızdan kendi YouTube hesabımıza gelip bu kısımdan, profil kısmından kanalımız kısmına bir kere tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra dilerseniz YouTube Studio'dan, dilerseniz de burada arkadaşlar zaten oluştur kısmı var. Oluştur kısmına gelip buradan video yükle kısmına bir kere tıklıyoruz ve tıkladıktan sonra burada video yükleme kısmı çıkıyor. Buradan sonra ise dosya seç kısmına arkadaşlar bir kere tıklıyoruz ve short videomuz neredeyse bilgisayarımızdaki bulunan yerden, mesela benimki bu video arkadaşlar bir kere tıklıyorum ve şu anda shorts videosu bilgisayarımda YouTube'a yükleniyor. Burada arkadaşlar başlık kısmı, burada shorts videonuzun başlığının ne olmasını isterseniz buradan dilerseniz seçebilirsiniz. Dilerseniz de mesela açıklamada bu şekilde ekleyebilirsiniz ve aşağı indiğimiz kısımda şöyle aşağı kaydıralım. Bir küçük resim eklemek istediğinizde burada gördüğünüz gibi short videonuzun küçük resmini şimdilik değiştiremezsiniz diyor. Ama sizlere şu uyarıyı da yapmak istiyorum. Eğer arkadaşlar videonuz yatay, yani 16'ya 9 şeklinde ise YouTube bunu shorts olarak algılamayabilir ve yüklediğinizde short olmaz. Videonuzun yatay bir konumda değil, sadece dikey bir konumda olması gerekiyor. Dikey konumda olduğunda zaten YouTube otomatik olarak short videosunu olduğunu algılıyor. Kendi bu adımları izleyerek yüklemiş oluyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar burada başlık kısmı, açıklama kısmını ekleyebilirsiniz. Zaten küçük resim kısmında bu uyarıyı size veriyorsa zaten short videonuz zaten oluşmuştur. Şu anda gördüğünüz gibi zaten aşağıda videomuz da yüklendi. Birazdan da videomuza tıkladığımızda short videosu olarak kanalımızda zaten bulunduğunu göstereceğiz. Daha sonrasında buradan kanalınızda evet çocuklar özel veya daha çocuklar özel diyor. Bu kısmı kendiniz seçebilirsiniz. Daha fazla göster kısmına geldiğimizde de sizlerle beraber buradan kaydıralım. Kaydırdıktan sonra ise burada arkadaşlar kendi ayarlarınızı yapabilirsiniz ve daha sonrasında burada etiketler kısmında da attığınız shorts'un arkadaşlar attığınız video ile ilgili etiketler eklerseniz insanların önüne daha çok kolay çıkmanızı sağlar ve daha çok önerilmenizi sağlar. Bu şekilde de etiket ekleyebilirsiniz. Daha sonrasında buradan ileri kısmına bir kere tıklıyorum. Buraları kendiniz tabii ki dilediğinizi düzenleyebilirsiniz. Buradan herkese açık yapıp yayınla diyorum. Ve arkadaşlar daha önceki adımları izlediğimizde o videomuzun yüklenmesini bekliyoruz ve daha sonrasında videomuz işlendikten sonra tekrardan kanalımızın ana sayfasına geliyoruz. Kanalımızın ana sayfasına geldikten sonra daha yeni herhangi bir shorts bölümü oluşmamıştı veyahut da ana sayfada shorts olarak bir video yoktu. Buradan arkadaşlar shorts kısmına geldiğimizde buradan da videomuza giderek shorts'umuz
Üzere banner kısmı normalde buraya mesela logolarını ekleyerek sosyal medya
ekleyebilirsiniz. Burada arkadaşlar zaten altında <clears throat> bu kısımda shorts kısmı çıktıysa ve ana sayfada arkadaşlar bu shorts olarak gözüküyorsa dediğim gibi arkadaşlar videonuz shorts olarak yüklenmiştir. Yani burada önemli olan detay videomuzun yatay olarak değil dikey olarak yüklenmesi. Bunlara arkadaşlar dikkat ederseniz ve dediğim adımları izlerseniz bu şekilde YouTube hesabınıza bilgisayarınızdan short videosunu yükleyebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi zaten shorts diyor. Bilgisayar <clears throat> ve kanalımızın burada özel shorts bölümü açıldı. Buradan da kendi attıklarınız şeyleri takip edebilirsiniz ve shorts kısmı zaten burada geldiyse ve ana sayfada geldiğimizde bu videonun en üst kısmında shorts varsa, shorts ibaresi varsa zaten arkadaşlar YouTube kanalınızda bilgisayarınızdan shorts'u video olarak atmış olduğunuzun kanıtıdır. Videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Eğer yapamadığınız veyahut da anlamadığınız bir kısım varsa da yorumlarda belirtseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Videoda da dediğim gibi arkadaşlar öncelikle yükleyeceğimiz shorts videosunun dikey olarak olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Yatay olarak yaparsak YouTube bunu shorts olarak algılamayabilir. Daha sonrasında shorts olarak yükleyemezsiniz. Ama dikey olursa ve orada kendiniz açıklamasını videonuzun düzenleyebilirsiniz. Daha sonrasında dediğim gibi en önemli husus videomuzun dikey olması. Dikey olduktan sonra ise bilgisayarımızdan videoyu seçip daha sonrasında YouTube'a yükleyip tekrardan burada gösterdiğim gibi ana sayfasında ise short kısmı zaten bu ibare oluşuyor ve short videonuzun olduğuna dair bu şekilde anlayabilirsiniz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.